Muhammed Bahavuddin Şah-ı Nakşibend Hazretleri. Ahlak-ı şahsiyeti, hayat tarzı. Selahaddin İbni Mübarek'in tespit ve nakline göre Hoca Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin halifelerinden Hoca Alaaddin Attar anlatıyor. Bizim hacemiz Hazretleri her zaman fakir, kanaatkarlık yolunu seçti ve öyle yaşadı. Dünyaya değer vermedi. Allah'ın gayrı olan her şeyden, masivadan alakayı kesme ve tam olarak Allah'a bağlanma hususunda büyük çaba gösterdi. Allah'tan başka hiçbir şeyi önemsemedi. O daima mübarek sözleriyle de fakiri över, fakirlere muhabbet göstermeyi tavsiye ederdi. Ve biz her ne bulduysa bu fakir sıfatıyla bulduk derdi. O Hazretin yaşayış tarzı öyleydi ki, evinde bulunan mescitlerine kış günü yayacak bir kilim olmadığından bir hasır üzerinde ibadet ederdi. Yiyecek ve içeceklerinin helal olmasına azami dikkat sarf ederler, şüpheli şeylerden, haramdan sakınır gibi sakınırlardı. Bu konuda son derece titiz davranır, hatta mübalağa gösterirlerdi. Özellikle hane halkına helal lokma temin hususunda haddinden fazla çaba sarf eder, elinden gelen gayreti gösterirlerdi. Sohbet meclislerinde daima ibadet on kısımdır, bunun dokuzu helal rızık elde etmektir. Hadisi şerifini hatırlatır, bunun manasıyla amel etmenin gereği üzerine dururdu. Yine onun fakir hali kemal noktasında bulunduğu halde ve son derece kanaatkar geçen hayatına rağmen ikram ve ihsanları en yüksek dereceydi. Olanları ile ikramda bulunur, var olan bir şeyi muhtaç olanlardan esirgemezdi. Kendisine her kim bir hediye getirirse o hediyeyi aynıyla veya misliyle mukabele ederdi. Hediyeleşiniz ki sevginiz ve muhabbetiniz devam etsin hadis-i şerifine göre hareket ederdi. Onun şerefli sohbetleri bereketiyle kendisine tabi olan topluluklarda da bu övülmüş sıfatlar ve takdire değer nitelikler hasıl olur yerleşirdi. Daima halleri, tutumları ve amelleri buna göre olduğundan fayda ve sonuçlarını kendileri de görür, bu hali her yerde yayar ve bir fiil ikramsever davranırlardı. Eğer evlerine bir dost veya bir misafir gelse, pek az tekellüf ile fazla külle, külfete girmeden yemek hazırlayıp yedirir ve diğer yollarda her bakımdan elden gelen ikramı yapardı. Yine Alaaddin Attar Hazretleri şöyle anlatmıştır. Bizim hacemiz Hazretlerinin huyları en üst derecedeydi. Eğer bir dostu onun evine gelse bizzat ona hizmet eder ve her çeşit ihtiyacıyla meşgul olurdu. Hatta misafirin binek hayvanının dahi rahatını sağlamak için gerekeni yapardı. Bu suretle o dostun gönlü hayvanı ile ilgili gaile bakımından rahat olurdu. Ayrıca o dostu ile sohbeti ganimet bilip mümkün olduğu nispette başkalarının vereceği meşgul etmelerden sakınırdı.
Hacı Nakşibend Hazretlerinin geçim ve yiyeceklerinin nafakasının teminini kendi ziraatlandırırdı. Ekerler, biçerlerdi. Her sene bir miktar arpa ve börcülle, börülce yetiştirirlerdi. Onların tohumu tarlası, suyu ve ekimi hususunda tam bir ilahiyat gösterir, titiz davranırlardı. Bu işlerde kendileri de çalışırlar ve helal halis yiyelim diye kendi etkilerinden yerlerdi. Hacı Hazretleri çok zaman yemeği kendileri pişirirler ve sofra hizmetinde bizzat gayret gösterirlerdi. Sohbetlerinde bölgenin alimleri ve salih kişiler ziyaretine gelip teberrüken yemeklerini de yerlerdi. Yemek yenirken sofra başında duruş ve kalbin huzuru ile ilgili, gaflete düşmeme ile ilgili olarak bazı tavsiyelerde bulunur, bu hususta titizlik gösterirdi. Her ne zaman müritleriyle birlikte ve cemaat halinde yemek yendiği sırada cemaatten biri bir lokmayı gafletle yese, Hacı Hazretleri derhal onu şefkat ve terbiye yolu ile uyarır, bir lokmayı bile gafletle yemelerine rıza göstermezdi. Talebelerine ve bağlılarına sofra başındayken kendinizi Allah'ın huzurunda bilin, onun verdiği nimeti yediğinizi unutmayın derlerdi. Yine önündeki taamı Allah huzurunda olduğunu unutmadan unutmadan ye. Allah'tan gayrı şeyler düşünme. Daima sana senden yakın olan Mevla'yı düşün şeklinde ikazlarda bulunurdu. Yine Hacı Hazretleri bir yemek eğer gaflet ile, öfke ile yahut ikrah ile istemeyerek yapılmışsa onu kendileri yemedikleri gibi bağlılarının, saliklerinin yemesine de izin vermezdi. Derler ki yenecek bir nesne her ne olursa olsun gafletle, öfke ile veya kerhen meydana getirilmişse o nesne mekruhtur. Onda hayır ve bereket yoktur. Zira ona nefis ile şeytan yol bulmuştur. Onu yiyen kimsede mutlaka çirkin bir netice zuhur eder. İşte bundan dolayı agah olarak meydana getirilen ve Allah düşünülerek yenen halis helal taamdan hayır doğar. Bu halkın halis ve salih amel işlemeye muvaffak olmalarının sebebi yemede içmede bu söylenilen şeyleri nazar-ı irtibata almadan ihtiyatsızlık etmeleridir. Ve şöyle devam eder. Her ne hal olursa olsun bilhassa namazda huşu, hudu ve huzur, kısaca huzuru maallah sıfatına nail olabilmek ve zevkle şevkle namaz kılabilmek, helal lokma yemeye ve hakkı düşünerek taamı pişirip Hak Teâlâ'nın huzurundaymış gibi yemeye bağlıdır. Vücudu haram lokma ile hallolmuş, karışmış bir kimse namazdan bir nevşe duyamaz. Ahlaki özellikleri. Nakşibend Hazretleri hediye getirene hediye ile mukabele ederdi. Misafire çok saygı gösterir, ikramdan çok hoşlanırdı. Ona uymak maksadıyla nafile orucu bozmanın bile caiz olduğunu söylerdi. Rivayet edilir ki kendisi bazen oruçlu olurdu. Böyle bir günde misafir gelse o misafire yemek götürülür ve hatırı hoş olsun diye orucunu bozup misafire uyardı.
Burada bir şey söylemek istiyorum kardeşler. Bu mevzu yanlış anlaşılabilir. Yani burada e, farz olan bir oruç değil. Farz olan oruç bozulmaz. Ama nafile oruçlarda niyet ettiğin zaman eğer misafirin gelmişse o gün kötü hissetmesin diye bozabilirsin. Bu İslam'da caizdir. Yine tekrar edelim orayı. Rivayet edilir ki kendisi bazen oruçlu olurdu. Böyle bir günde misafir gelse o misafire yemek götürülür ve hatırı hoş olsun diye orucunu bozup misafire uyardı. Derdi ki Peygamber aleyhisselamın sahabileri bir yere toplansalar yedikleri yemekteki zevkleri dışında birbirlerinden ayrılmazlardı. Yine derdi ki Şeyh Ebul Kasım el-Gurgani Usulül Tarika Husulü Hakika isimli kitabında demiştir ki günah olmayan hususlarda ve işlerde dostların birbirlerine uymalarında olan fazilet ve sevap nafile oruç faziletinden aşağı değildir. Hayvanlara karşı da büyük sevgi besler, onlara da iyilik eder, bakım yapardı. Daha çok yaratılışının icabı olan bu gibi hususiyetleri dışında Bahaüddin Nakşibend'in fikri tekamülünü, Muhammed bin Ali el-Tirmizi'nin eserlerine borçlu olduğunu da söyle, söylenebilir. Nitekim kendisi de yirmi iki yıldan beri Hakim-i Tirmizi yoluna bağlı olduğunu söylemektedir. Hayatı ve halleri hakkında ilk güvenilir bilgi kaynağımız olan Selahaddin İbni Mübarek el-Buhari'nin verdiği bilgiye göre Şah-ı Nakşibend Hakim-i Tirmizi'nin eserlerini okumuş, fikri olgunluğa o eserler sayesinde ermiştir. Hatta yirmi iki yıldan beri onun tarikatında olduğunu söylemiştir. Bu ifadeler de onun tasavvufun ameli ve ahlaki yönünden başka fikri tarafıyla da alakalı olduğunun delilidir. Bahaüddin Nakşibend'in Buhara'nın ilim ve irfan çevrelerinde gördüğü hüsnü kabul ve saygı da onun ilmi, ahlakı ve tasavvufu yetkinliğinin başka bir delilidir. Bahaüddin Nakşibend daima ileri ufuklara bakmayı ve yükselmeyi öğütleyen bir mana sultanıydı. Müritlerine eğer himmetinizi yüksek tutmaz, oyununuzu büyük oynamazsanız size hakkımı helal etmem. Üstün himmette öyle olmalısınız ki ayaklarınızla başına, başıma basmalısınız. Böylece benden daha yukarılara ulaşmalısınız derdi. O enaniyet sahibi değildi. Daima benlikten sakınır ve şöyle derdi. Bu yolda nefyi vücut etmek, varlık duygusunu terk edip mahvi, mahvi, mahviyet göstermek, yani yokluğa bürünmek ve nefsi noksan görmek büyük iştir. Ve bu hal asıl devlete, manevi nimete erişmenin başlangıcı ve ip ucu kabul edilmelidir. İnsan tevazu gösterip alçak gönüllü oldukça Allah onu yükseltecektir. Ama bu alçak gönüllülük sadece insanlara karşı değil, Yüce Rabbine karşı gösterdiği tevazu ve tazarudur.
Hak yolunda kararlı olması. Şüphesiz ki insanın nail olduğu manevi nimetler ve terakkiler aslında çoğunlukla Allah'ın lütfu olmakla beraber insanın kuvvetli irade sahibi olması, kararlılığı, azmi ve çalışması da neticeye ulaşmasında asli şartlardandır. İşte Bahattin Nakşibend azim ve irade konusunda bir batıl işten nasıl ibret aldığını şöyle anlatmıştır. Onun ilk halifesi olan Alaaddin Attar'ın naklettiğine göre Nakşibend şöyle anlatmıştır. Bir gün yürüyüp giderken bir kumarhanenin önünden geçiyordum. İçeride bir topluluğun iştahla kumar oynamakta olduklarını gördüm. Hele içlerinden ikisi kendilerini oyuna öyle vermişlerdi ki hiçbir şeyin farkında değillerdi. Maddi manevi bütün güç ve varlıklarıyla kumara bağlanmışlardı. Sanki kendilerinden geçmişlerdi. Böylece ikisi kendi aralarında aldılar, verdiler. Bir müddet sonra onlardan birisi mağlup oldu, ütüldü. Kaybettikçe kaybetti ve neyi varsa ortaya koydu. Neticede dünyalık olarak yanında ne varsa rakibi hepsini elinden aldı. O kadar perişan haline rağmen yine o işe devamda ısrar ediyor, büyük bir çaba ile oyunu sürdürüyordu. Yenildikçe hırsı artıyordu. Bir ara kendisini hep yenen arkadaşına dedi ki, ey yüce dostum, malımı, bütün servetimi değil, bu oyun için başımı bile vereceğimi bilsem yine oynamaktan vazgeçmem. Kumarbazın kumarda oynayıp her hususta bu derece zarar görmesine rağmen onun bu işteki ısrarını, kararlılığını, hırsını ve irade kuvvetini görünce bana da bir şevk ve gayret geldi. Rabbimizin rızasını kazanma yolunda ben de öyle bir gayretin huzuruna, zuhuruna vesile oldu ki o günden itibaren hak yoluna takip etmekteki gayretim biraz daha arttı. O günden beri hep o hırsla Rabbime kavuşmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Hamdolsun Rabbime, her geçen günde isteğim artmaktadır. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin bu yola sevk edilişi. Bahaüddin Nakşibend Hazretleri bu tasavvuf tarikat yoluna girişini sağlayan sebepleri, içsel deruni tecrübelerini özellikle tevbe ve inabe almaya nasıl karar verdiğini de anlatır. Hacı Alaaddin Attar Hazretleri nakleder ve şöyle der. Bizim hacemiz Bahaüddin Nakşibend Hazretleri buyurdular ki, tevbe ve inabetimin sebebi şudur ki aileme, çoluğuma çocuğuma karşı kalbimde meyil vardı. Bir gün halvet edip otururken iltifat ve muhabbet meydanında bazı davranışlarda bulundum. Ansızın hatiften gayipten bir nida geldi. Her şeyden beri olup geçmen, ümit yüzünü benim dergâh-ı izzetime döndürmen zamanı daha gelmedi mi?
Hitabıyla hitap edildim, suçlandım ve uyarıldım. Bu sesten sonra halim çok değişti. Zihnim alt üst oldu. Kararım kalmadı. Şaşkın bir halde dışarı çıktım, yürüdüm. Oraya yakın bir ırmakta eksiklerim, elbiselerimi yıkadım. Tevbe niyetiyle gusül ettim. O eziklik halimle ve tazarru ile iki rekat namaz kıldım. Hakka karşı kulluk ve muhtaçlık duygusu içinde başımı o ilahi kapının eşiğine koyup dua ve yakarışta bulundum. Allah'a teveccüh edip kalbimin yönünü ona çevirdim. Sonra bu kulluk halini ve saadet ipini hiç salıvermedim. İşte benim bu yola girişim böyle başladı. Fakat nice yıllar var ki ben o iki rekat namazın arzusundayım. Bir başka menkıbe, bir yaldızlı tunç mu? Hacı Hazretleri anlatmıştır. Tevbe ve inabemden sonra Zivertun köyünde sakin oldum. Beş vakit namazımı o köyün caminde eda ederdim. Bir gün zaruretle bir vakit namazı cemaatle kılmayı terk etmiştim. O caminin alim ve ehli takva bir imamı vardı. Bana dedi ki, ben seni ibadet meydanının safını doldurur biliyordum. Meğer sen saf kıran, safı bozan imişsin. Ben de cevaben dedim ki, Hazretinizin bana hüsnü zannı olduğundan öyle düşünmüşsünüzdür. Yoksa ben bir yaldızlı tunçum. Dışım süslü, içim ham. İmam Efendi cevap olmak üzere şu beyti okudu. Kalbinin yüzünü aşk pazarına çevir, demir halis olmak için ateşe muhtaçtır. Bu söz kalbimde öyle bir dert peyda etti ki, o derdin şulesi, o derdin ateşi beni hala kararsız ve sermest tutmaktadır. Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin tarikattaki yeri. Şah-ı Nakşibend Hazretleri Hanefi mezhebindendi. Tasavvufi bakımdan da Şah-ı Nakşibend Aktab-ı Erba'dan yani dört büyük kutuptan biriydi. Bu dört büyük de Abdülkadir Geylani, Muhammed Bahaüddin Şah-ı Nakşibend, Seyyid Ahmed er-Rufai ve Seyyid Ahmed Bedevi'dir. Şah-ı Nakşibend Hazretleri kendisine kadar Hacegan yolu olarak bilinen ve anılan tarikatı Nakşibendiye yapan kolbaşı, veliler serdarı bir uludur. Daha önce kısasa kısaca belirttiğim, belirtildiği üzere şimdi Nakşilik olarak bilinen tarikat ismini Muhammed Bahaüddin'den almaktadır ve Muhammed Bahaüddin bu yolun merkezi bir şahsiyeti veya kolbaşıdır. Hacı Bahaüddin mensup olduğu sistemin, ekolün herhangi bir parçası ve halkası olarak görülmeyip merkez halka gibi sayılmanın sebebi herhalde tarikatta müstesna bir yerinin olmasından ve tarikatı geliştirmesinden dolayıdır.
Nakşibendi silsilesinin Bahaüddin'den önce, önceki devirleri hakkında bilgi veren kaynaklara göre tarikat, Yusuf el-Hemedani zamanından Bahaüddin zamanına kadar Hemedani'nin ve ardından gelenlerin taşıdığı Hace lakabına işaret olarak Tarikat-ı Hacegan diye anılmaktayken Bahaüddin'den itibaren Tarikat-ı Nakşibendi adıyla anılmış ve böylece tanınmıştır. Öte yandan Bahaüddin ölümünden bir asırdan fazla bir zaman geçtikten sonra Abdurrahman-ı Cami tarikatın usulleri anlattığı risalesinde Tarik-i Hacegan lafzını kullanmıştır. Ancak Muhammed Bahaüddin'in etkin ve yüksek şahsiyeti sebebiyle daha sonra bu yol Tarik-i Nakşibendiye adını almıştır. Dolayısıyla tarikatın lideri de şu beytinde ifade edildiği gibi anılır. Varisi tahtı tarikat Şah-ı Alem Nakşibend, Pirimiz Seyyid Bahaüddin Nakşibend. Ancak daha önce de konusunda belirtildiği üzere bu silsilede emaneti zahiren Seyyid Emir Külal'den, batinen Hacı Abdülhalik Gücdüvani'den almıştır. Ve emanetin bizzat şeyhi tarafından kendisine tevdi edilmesi de onun tarikattaki yetkinliğinin bir delilidir. Naklolunduğuna göre Nakşibend'in mürşidi Seyyid Emir Külal Hazretleri ahirete irtihal edeceği zaman ashabına, ihvanına ve müritlerine Hacı Muhammed Bahaüddin'e tabi olup bağlanmalarını bildirmiş ve emretmiştir. Fakat bundan önce beklenmeyen bir şey olmuş, Emir Külal'ın ihvanından ve bağlılarından bir kısmı Bahaüddin Nakşibend'in böyle bağımsız hareket edinişini tahammül edemeyip şeyhleri Emir Külal'e itiraz yollu şöyle demişler. Ama ona bağlananlar cehri zikirde size uymazlar. Bu nasıl olacak? Bunun üzerine Seyyid Hazretleri, onların amel ve davranışları başkalarından güzel olur, tavırları ilahi hikmete dayalıdır demiştir. Böylece Nakşibend'in farklılığı ve bu alandaki selahiyeti ve en yetkili ağızdan ifade edilmiştir. Kerameti, tasarrufu. Nakledilir ki Şeyh Emir Hüseyin şöyle anlatmıştır. Benim evim Kas-ı Arifan'dan idi. Yaşım yirmiye varmıştı. Ziraatte uğraşıyordum. Namaz ve niyazdan habersizdim. Yatıp uyumaktan ve yiyip içmekten başka işim ve bir endişem yoktu. Gençlik cahilliği beni tamamen sarmıştı. Fakat Hacı Bahaüddin Hazretleri Mescid-i Şerif'e gelip gittikçe beni görüp tebessüm ederlerdi. Hiç ummaz iken bir gece rüyamda Hazreti Hace'yi gördüm. Ellerinde bir ayna vardı. Onu bana verdi. Baktım, kendimi gördüm. Uykudan uyandığımda beni başka bir hal kaplamıştı. Bana bir gayret gelmişti. Ansızın Hacı Hazretleri evime geldi. Sana aynayı kim verdi diye buyurdular. Siz verdiniz efendim dedim. Niçin namaz kılıp Kur'an-ı Azimüşşan okumazsın buyurdu. Kur'an'ı bilmem dedim. Ben sana namazı ve Kur'an'ı öğreteyim buyurdu. Emir Hüseyin gerçekten onun güzel nazarları ve etkili terbiyeleri bereketiyle sonsuz nimet ve ihsanlara gark oldum, gömüldüm diye nakletmiştir.
Alaaddin Attar Hazretleri anlatır. Hacemiz Muhammed Bahaüddin Hazretleri'nin ihlaslı müritleri onun velayet nazarlarının eseri ve bereketiyle terbiye edilip büyük şerefe nail olurlar ve az vakitte üstün bir saadetli hale kavuşurlardı. Bu suretle beşeri süfli hazlardan ve nefsani vasıflardan tamamen kurtulurlar. Kalp huzuruna ererlerdi. Deniliyor ki Şah-ı Nakşibendi'nin sadece hal ve bakışlarıyla insanları etkilemek gibi bir hasreti vardı. Nakledilir ki Hazreti Hace Herat Meliki'nin isteği üzerine Türs'tan Herat'a gitmişlerdi. Gidip padişahın bostangahına girdiler. Onu gören kapıcı, hizmetçi, ayan ve erkan ve de vezirlerden her biri, yani kime uğrayıp gördüyse hepsinin halleri değişti. Önceki hallerinden başka bir hale girdiler. Zühd ve takvası. Buna mümasil olarak her türlü lüks ve alayişten kaçınırdı. İsraf, saltanat ve nefsi hizmet kabilinden sayılabilecek davetlere gitmez, o tür ikramları kabul etmezdi. Şöyle rivayet edilmiştir. Bahaüddin Nakşibend bir defasında Gadyut adlı yere gitti. Bir derviş önlerine gelmek, yemek getirdi. Buyurdular ki, bizim bu yemeği yememiz uygun düşmez. Zira bu yemek öfkeyle pişirilmiştir. Onun ununu eleyen, hamurunu yoğuran ve pişiren öfke üzereydi. Eğer bir kevgiri öfke ve kerahat ile isteksizlikle bir çömleğe soksalar o yemeği ve de yemezdi. Ve herhangi bir iş ki öfke, gaflet, kerahat ile de ve zoraki yapılmıştır. Onda hayır ve bereket yoktur. Nefsin ve şeytanın arzuları ona yol bulmuştur derdi. Kısacası iyi amellerin ve güzel işlerin meydana gelmesi helal yemektedir. O da gaflet ile yenmeyip kalbi huzurlu ve ayık olarak yenmelidir. Her zaman kalben uyanık, yani gafletsiz bulunmak bir tabiat, bir huy haline gelip insana yerleşirse bu tavır ve bu hareket tarzı namazda da kalp huzuru yaşanmasına vesile olur derdi. Daha önce de hayatı konusunda anlatıldığı üzere bir ara Hace Bahaüddin Hazretleri Herat şehrine gitmişti. Bu sırada Herat Meliki Hüseyin şehirde bütün ulema ve meşayihe davet etmiş, onlara ziyafet vermişti. Ama Nakşibend o yemekten yememişti. Kusurları görmemesi. İslam'da genel ahlaki bir kuraldır ki müminler diğer din kardeşlerinin ümmete ve herhangi bir insana zarar vermeyen kusurlarını görmezden gelmeli ve onu faş etmemelidir. Bu hal Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kim bir müminin ayıbını örterse Allah da onun günahlarını örter. Yani affeder sözüne de uygundur. Bahaüddin Nakşibend de ayıpları örter, kusurları görmezdi ve şöyle derdi: Eğer biz dostların kusurlarına baksaydık dostsuz kalırdık. Yarsız kalır, cihanda ayıpsız yar isteyen.
Mısranın anlamını yaşayan bir gerçektir, tecrübe ile sabittir. Zira hiçbir kimse yoktur ki güzel niteliklerden tamamen yoksun bulunsun. Yani herkesin mutlaka beğenilecek bir iyi tarafı vardır. Bilakis kusurları görmemek suretiyle dost kazanmak, dostlukları ilerletmek ve önemlidir ki ve gereklidir. Bu konuda da şöyle der. Bu yolun yükünü çekmek dost kazanmak içindir. Nitekim din yolunda çokça dost kazan demişlerdir. Hacı Abdülhalik Gücdüvani'den sordular ki, su ne şekilde yürür, akar buyurdu. Buyurdu ki, dostun yardımıyla yürür. Bir haberde geldiğine göre Hazreti Ömer radıyallahu anh, İman edinceye kadar müminler namazı açıktan kılmamışlardır. Önce yoldaş, sonra yol sözünün anlamıyla amel bu yolun gereklerindendir. Şah-ı Nakşibendi'nin bu sözlerinden kastı herhalde şu tarihi gerçeklik olmalıdır. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh, ne zaman ki iman etti, müminler tarafında yer aldı, ondan sonra ibadetlerin de açıktan yapılacağını ilan etti. otuz dokuz kırka bali olunca yoldaşlar yola koyulma gücünü kendilerinde buldular. Birbirlerine destek oldular ve güçlerine güç kattılar. Böyle olmasaydı azgın küfür cephesi karşısında dayanamaz ve varlık gösteremezler. Kibir. Deniliyor ki Bahattin Nakşibend Hazretleri tevazu ve muhaviyette son noktadaydı. Ama bir gün büyüklenme sıfatından bir sıfata bürünerek dedi ki, Kibere men ez kibriyayı ast. Bizim büyüklenmemiz şanı yüce Allah'ın büyüklüğündendir. Şüphesiz ki Nakşibend'in bu hali bir bakıma Allah-u Teala'nın El-Mütekebbir ismi gereği onun ahlakıyla ahlaklanmış olmak içindir. Ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kibirli, kibirliye karşı kibir sadakadır. Hadisince de uygundur. Bir azizden nakledilmiştir. Bir gün Hacı Nakşibend Hazretleri omuzlarına bir atkı almışlardı. Kendilerine böyle gördüğünde hatırından omuza atkı atmak şık giyinenlerin adetidir düşüncesi geçti. O anda Hacı Hazretleri orada bulunanlardan birine dönüp filan kimsenin bir şahıs ile davası vardır ve davada haklı olan da filan kimsedir. Onların aralarına bulup düzeltmek istedim. Bu atkıyı da ona vermek üzere omuzuma attım. Zarif ve şık görünmek için değildir buyurdular. Abdurrahim Reyhan Efendi de bir sohbetinde onların giyimi konusunda şöyle demişti. Dervişler halim olur, giydiği kilim olur. Nakşibend Efendimiz ne giyerse taze bir aba veya cübbe, ne giyerse dermiş ki bu filanca hocanın ben emanet giydim dermiş. Öleceğim zaman ona verilecek dermiş. Böyle düşünülürse ona sevgisi olmaz, ona meyletmez, giymede yemede sevgisi olmazsa insanların ne yerse yesin, ne giyerse giysin, yeter ki nefsin bir arzusu olmasın, nefsin arzularını terk etsin. Düşüncesi asıl olurdu.
Tevekkül, rıza. Nakledilmiştir ki Hace Hazretleri'nin oğlu vefat etmişti. Buyurdular ki Allahu Teala'ya hamdolsun. Bu da Peygamberimizin sünnetindendir. Zira Peygamberimizin de oğlu vefat etmişti. Bizim de öyle oldu. Resulullah'ın üzerlerinde cereyan eden işlerin hepsi Allah'ın inayeti ve iradesiyle benim de üzerimde cereyan etti. Rabbim Şah-ı Nakşibend Hazretlerimizin şefaatine nail eylesin. Dünyada da dostlarından ayırmasın. Ahirette de dostlarıyla beraber eylesin kardeşlerim. El Fatiha ve salavat.